Değerli meslektaşlarım, Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin kıymetli üyeleri, bugün çok değerli misafirlerimiz var yine. Biliyorsunuz ara ara bu buluşmaları gerçekleştiriyorduk. Bugün de bir yenisine imza atıyoruz. Uzun zamandır pandemi sebebiyle Spor Yazarları Derneği Bursa Şubesi olarak bundan uzak kalmıştık. Ama bugün Bursaspor'umuzun göz bebeğimizin çok kıymetli üç ismi aramızda. Futbol Şube Sorumlumuz Mehmet Zahit Yanar Bey, aynı zamanda sportif direktörümüz İsmail Ertekin hocamız ve teknik direktörümüz Tahsin Tam hocamızı bugün e, Bursa medyasıyla buluşturmanın mutluluğu içerisindeyiz. E, tabii Bursaspor'un içinde bulunduğu durum malum. E, bizler de medya olarak olabildiğince yol gösterici, kamuoyu doğru şekilde bilgilendirici bir görev ifa ediyoruz ama ana amaçlarımızdan biri de tabii ki Bursaspor'un üst lige çıkması noktasında biz de dördüncü güç olarak e, omuz vermeyi planlamak. Dolayısıyla umuyoruz ki hep birlikte işbirliği içerisinde bizler bu sene Bursaspor'u hak ettiği noktalara taşırız diyorum. Ee, öncelikle Mehmet Bey'den başlayalım görüşlerini almaya, ardından devam edeceğiz.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz Türkiye Spor Yazarları Derneği'ne, kulübümüz adına, yönetim kurulumuz adına. E, bu, bu güzel buluşturmayı bizler için gerçekleştirdi. Sizlerin de söylediği gibi Bursaspor'u tekrar eski güzel günlerine kavuşturmak için basın da önemli bir unsur. Hep birlikte inşallah e, el ele vererek Bursaspor'u tekrardan özlediğimiz o eski günlerine kavuşturacağız. Bu tür organizasyonların da e, bu konuda hem bize hem teknik ekibimize hem yönetimimize büyük faydası oluyor karşılıklı görüş alışverişi açısından. İnşallah e, devamı da gelir, tekrarları da gelir. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizler de e, kıymetli hocam, sizler de alalım görüşlerini.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürle başlıyorum. Çünkü e, böyle bir e, organizasyonu yaptığınız için, bizlere değer verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ben e, bu işe başladığımızda da söylemiştim. Hep beraber küme düştük. Basın, e, takım, şehir, hepimiz birlikte düştük. Şimdi tam zamanı hepimiz birlikte çıkmak için. E, basın, taraftar, e, takımımız, Bursa şehri olarak inşallah bunu sizlerin vasıtasıyla e, kamuoyuna tanıtmaya çalışıyoruz. Kamuoyunu siz de doğru bilgilendirirseniz hep beraber birlikte bu işi becerebiliriz diye düşünüyorum. Burada en büyük görev size düşüyor. Sağ olun, var olun. Şu ana kadar da inanılmaz derecede pozitif şekilde bizi destekliyorsunuz. Bundan sonra da bu desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Bizler de teşekkür ederiz. Ee, tabii T S Y'de her alanda uçan bir dernek. <laughs> O yüzden rüzgara da dayanamadık.
Bayrağımızı yukarıda tutalım.
Tahsin hocam.
Spor Yazarları Derneği Bursa Şubesi Başkanına ve değerli üyelerine bu nazik davetlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başladığımız ilk günden itibaren çok değerli çalışmalara imza attık hep beraber. Yani Bursa şehrinin, Bursaspor'un Çok büyük bir sinerji oluşturmaya ihtiyacı var. Bu bütünlüğü sağlamada en önemli etken siz değerli basın mensuplarısınız. Bu manada desteğinize gerçekten Bursaspor'un ihtiyacı var. Konu kişiler değil artık konu Bursaspor ve bu çalışmanın olumlu yönde her geçen gün gelişeceğini sinyallerini fazlasıyla aldık. O desteğinizi vermeye devam, devam etmenizi rica ediyorum sizlerden. Teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ederiz. Ee, tabii şimdi çok geniş bir katılım oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu arada bugünün e, bulunmasında bize emek gösteren Joey F S M'ye de katkılarından dolayı, desteklerinden dolayı da teşekkürlerimizi sunalım. E, aslında böyle bir e, giriş olsun bizler için. Ben bir usul bir soru sorayım. Ondan sonrakini sohbet toplantısı olarak devam edeceğiz. Hocam şimdi ilk hedefteki ana planınızı e, ilk görüştüğümüzde sizlerle beraber biraz futbolcuları tanımak, biraz da zaman geçirmek, Afyon kampının ardından biraz da fotoğrafı net görebileceğinizi söyleyerek ifade etmiştiniz. Genel fotoğraf bize neyi aktarıyor hocam şimdi?
Genel fotoğraf ilk başlangıçta söylediğim yerde. Ben Bursaspor markasına ve Bursaspor'un yetiştirdiği oyunculara güvenen bir insanım. Uzun yıllar emek verdim bu markaya. Bu markada benim bugünkü ben olmama katkı sağlamıştır kesinlikle net bir şekilde. Yani oyuncularımız her geçen gün gelişiyor. Yani o sabrı ortaya koyabilirsek biz her platformda, her şeyde, e, müsabakada en iyisini yapmak için gereken gayreti fazlasıyla göstereceğiz. Sezon başı söylediğim yerdeyim ben. Biz playoff yarışının içinde olacak mücadeleyi ortaya kesinlikle koyacağız. Çok genç bir takımız. Geçen oynadığımız hazırlık maçında baktığımızda on sekiz nokta üç yaş ortalamasıyla maçı oynamışız ki bu bir rekor yani. Bursaspor'un tarihinde öyle bir yaş ortalamasıyla çıktığı müsabaka yok. Tabii ki bu çocukları geliştirmek çok çok hızlı olmuyor. Mental yönden gelişmeleri, fiziksel yönden gelişmeleri gerekiyor. Ama yetenekli bir gruba sahibiz. O çocukların, oyuncularımızın kendilerine dönük bir farkındalık yaratmakla meşgulüz ve her geçen gün bu gelişimi görüyoruz yani. Onlar da bu markaya değer katacaklar, kendilerine değer katacaklar. Fakat burada aidiyet duygusunu da artık arttır, arttırmak istiyoruz. Yani Bursaspor'un son yıllarda yaşadığı sıkıntılardan bir tanesi de bu aidiyet duygusunda da bozulmalar olmuş maalesef. Artık bu o heyecanı yaşamaları, o hayalleri kurmaları gerekiyor. Bu markaya katacakları değerle ilgili, kendilerine katacak değerle ilgili. Onları Bursaspor'un bir yere taşıyacağını, Bursaspor markasının bir yere taşıyacağını çok iyi bilmeleri gerekiyor. Çünkü daha önce örneklerini gördük yani bu markaya çok fazla hizmet etmeden kendini çok daha üst yerlerde görüp e, burada buradan giden kardeşlerimiz maalesef yani dışarıda kendi beklentilerini karşıya, karşılayamadılar yani. Çok kolay değil. Önce kendilerini geliştirecekler. Bursaspor'a değer katacaklar. Ondan sonra onun planlamasını yönetim kurulumuz, başkanımız, bizler hep beraber çocukların kariyer planlamasını gayet iyi şekilde yaparız.
Çok teşekkür ederiz. Hocam sizin eklemek istediğiniz en azından ilk soru buna.
Ya eklemek istediğim, bu hafta başlıyoruz. Hep beraber inşallah eh, gönlümüze göre olur diyorum her şey. E, hocamın da biraz evvel söylediği gibi e, öyle bir takımız ki zamana ihtiyacımız var. iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi doğumlu, iki bin sekiz doğumlu çocuklarımız var. Çok küçükler ama çok yetenekliler. Eğer bu zamanı iyi değerlendirip bu zamanı bize eğer bu, e, sabır gösterebilirlerse önümüzdeki yıllarda Bursaspor'u kurtarabilecek bir şeyimiz var. Grubumuz var. Ama bunun için sabır gerekiyor. Bunun için birlikte olmamız gerekiyor. Bunun için tüm Bursa'nın el ele vermesi gerekiyor. Bu oyuncularımızı e, bir üst e, kalibrede, yani üst liglerde çok daha büyük rakamlarla e, dışarıya ihraç edebiliriz diye düşünüyorum ben. Bunun için takımın tabii mutlaka yukarı çıkması lazım. Ama takımın da yukarı çıkması için mutlak surette takviye olması lazım. Takviye olması için de şu anda e, herkes bir taraftan yazıyor. İşte e, transferi açın, tahtayı açın diye. Tamam, açalım tahtayı. Hadi Bursa diyorum ben. Madem ki açacağız. Herkes destek verirse açabiliriz. Herkes destek, kimse destek vermiyor. Destek vermezsek nasıl açacağız? Şu andaki tabloda e, bu tür bir çağrıda bulunuyorum. Madem ki bunu istiyoruz, madem ki bunu arzuluyoruz. Ben de buradan söylüyorum, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi e, doğumlu çok da kalite oyuncularımızın olduğunu söylüyorum. E, bunu söylerken de şunu söylemekte fayda var. Bu oyuncular bu liglerde çok para yapmayabilirler. Ama üst liglerde çok büyük paralara bu kulübü kurtarabilirler. E, onun için de mutlak surette bütün Bursa'nın şu anda e, yani dün akşam yine aynı şeyi düşündüm. üç buçuk milyonluk bir şehirde e, düşünün ki birey başına elli lira yüz lira verdiğini düşünün. Birey başına. Yani bunu tabii ki herkes tek tek verecek diye söylemiyorum. Ama genel anlamda böyle bir desteği bulabilirsek transferi de açarız. Bu takımı da yukarıları taşıyabiliriz. Ama bu haliyle biz sabır istiyoruz. Eğer transfer açılmazsa çocuklarımız çok genç. Onun için bu sabrı bize göstermeleri gerekiyor. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim yani.
Bir de yönetim ayağını e, bitirelim. Buradan sonraki şeye sohbet toplantısına devam edelim istersen. E, bir de <clears throat> yönetim olarak şu an e, nasıl bir profil var? E, hem mali açıdan hem e, diğer açıdan gerçi geçtiğimiz hafta birazcık açıklamalar olmuştu ama belki yeni gelişmeler vardır, onları dinleriz sizden.
Evet, evet. Hı hı. Tabii çok yeni bir gelişmemiz yok. Bizim yönetim olarak yeni sezonda en büyük hedefimiz içeride oyuncularımıza karşı, personelimize karşı mahcup olmadan ödevlerimizi düzgün bir şekilde yapmak.
<laughs>
İlk hedefimiz bu. Diğer teknik konular, çok kıymetli iki tane hocam var. Hocalarımızın konusu. Tahsin hocam burada, İsmail hocam burada. Biz o konulara çok fazla zaten yorum yapmıyoruz, yapamayız. Bizim amacımız e, idari olarak, mali olarak yükümlülüklerimizi sezon boyunca günü gününe yerine getirmek. İlk hedefimiz bu. Genel hedefimiz de daha önce de konuştuk zaten. Kulüpte bir mali disiplini sağlayabilmek. İlk hedefimiz bu. Çünkü sportif olarak zaten dibi gördüğümüzü düşünüyoruz. Buradan sonra inşallah mali yapılanmayı da oturtturduktan sonra sportif başarılar da arkasından gelecektir diye ümit ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz bizler de. E, dilerseniz artık sohbet toplantısı kısmına geçebiliriz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli üç ismi ağırlıyoruz dediğim gibi. Sizlere de çok e, şükranlarımı arz ediyorum. Türkiye Spor Yazarları Derneği Bursa Şubesi Yönetim Kurulu adına. E, çünkü evet, hep birlikte bir amaca erişeceksek işte bu kadar büyük desteğe ihtiyacımız var. E, sağ olsun Bursa medyasının hemen her kademesinden herkes burada. E, herkes de bu anlamda bu işe inandığını gösteriyor. Hepinize geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.